Brawl Stars karakter sıralaması part 3. İkinci ve birinciyi çok sevmiştiniz. O yüzden 3'ü yapmaya karar verdim. Carl 5. Hadi bakalım. Stu güzel bir karakter. 3 3. Chester. 1 mi 2 mi? Şimdi kararsız kaldım, 1. Hadi bakalım. Cordelius. Cordelius'u da 2. Janet geldi. Bunu da 4'e koyalım. Hiper şarjıyla beraber. Byron 6. Barley. Ya bu niye 7'ye geldi bilmiyorum. Kit. Ya Kit normalde aşağılarda olmayacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Artıya geldi. Artıyı ben zaten sevmediğim için normal. 9. Yani sevenler kusura bakmasın. Ona da Jacky geldi. Yani Kit'e üzüldüm. Jacky'ye de üzüldüm. Ama onun dışında sıralama güzel oldu. Kit ve Jacky'nin burada olması dışında.